Merhaba arkadaşlar. Bu derste tür dönüşümlerini anlatacağım. İlk önce değişkenleri bir hatırlayalım. Şimdi byte 1 byte'tı. 0'dan 255'e kadar tutabiliyordu. Tam sayı tutabiliyordu. Sbyte 1 byte'tı. Eksi 128'den 127'ye kadar tam sayı tutabiliyordu. Short 2 byte'tı. Eksi 32.768'den 32.767'ye kadar tam sayı tutabiliyordu. Ushort 0'dan 65.535'e kadar tam sayı tutabiliyordu. Int de işte büyük sayı işte şimdi sayamayacağım. İşte 2 milyardan da fazla bir sayı işte tam sayı tutabiliyordu diyeyim kısaca. Uint de işaretsiz int, yani U işaretsiz demek S byte, S byte, S byte işaretli, yani işaretten kastım eksi, yani uint unsigned yani işaretsiz, yani int'te eksi varsa uint'te yok. O eksi sayı kadar tam şey yani. Bu eksi şu kadar sayı tutabiliyor, artı şu kadar sayı tutabiliyor. Yani bunlar şey sıfırdan yüksek, bunlar pozitif sayı, bunlar negatif sayı gibi diyelim. Uint'te hiç eksi tutamıyor ama bunun eksi de tuttuğu kadar artı da tutabiliyor. Long'da çok büyük sayılar tutabiliyor. Long'da unsigned long. Short, iki short da 2 byte. Int ve uint de 4 byte. İkisi de long ve ulong 8 byte. Float 4 byte. Double 8 byte. Decimal 16 byte. Şimdi biz hiç byte'taki bir byte olan bir sayıyla int'teki bir sayı, int olan bir sayıyı toplayamaz mıyız? Toplayabiliriz. Ama bunun için bilinçli ya da bilinçsiz tür dönüşümü yapmamız gerekir. Yani şimdi byte'ın kapladığı alan şu bir dikdörtgen, bir tane yeşil dikdörtgen bir kapladığı yeri temsil ediyor. Bu bir byte. Float 4 byte, int de 4 byte, double da 8 byte. Şimdi byte yani mesela bizim Visual Studio'yu açalım.
Tür dönüşümleri anlatım yapayım. Heh, tamam. Şimdi byte 0'dan 255'e kadar int ise çok çok büyük sayılar tutabiliyor. Şimdi bizim bir byte sayımız var. Byte a eşittir 5. Int b eşittir 12. Sonra int toplam eşittir a artı b. Şimdi burada belirsiz bir tür dönüşümü gerçekleşti. A artı b normalde bir byte, biri int ama burada çünkü ikisinin toplamı bir int'e geliyor. Şimdi bu bir int'in içine rahatlıkla sığabilir. Mesela şey diyelim. Şunu şöyle yapalım. Int b eşittir a diyelim. Niye hiçbir güvenlik önlemi alınmamış, hata vermedi? Çünkü bir byte bir byte yer kaplar. Şuradaki gibi bir byte ikisi de tam sayı tutabilir. Hiçbir değer kaybı olmayacağı için, hiçbir veri kaybımız olmayacağı için bir byte'ın içindeki şey bir byte'lık yer kaplar ve int'in içine çok rahat bir şekilde sığabilir. O yüzden burada bir güvenlik önlemi alınmamış. Ama şöyle yaparsak int a eşittir 5 byte b eşittir a. Burada int'in içindeki byte'a sığamayacağı için, değer kaybı olabileceği için burada int'i byte'ı çeviremem diyor. Burada bir tür dönüşümünü mü unuttun gibi bir şey diyor. Ama biz şurada parantez içinde byte yaparsak bilinçli bir tür dönüşümü yapmış oluruz. Şimdi bir de yazdıralım. Bakalım B ne olarak yazacak? 5 yazdı. Burada bir değer kaybı gerçekleşmedi. Çünkü bakın, çünkü 5 bir byte içine sığabilir. Ama biz şunu byte'ın alamayacağı bir değer yaparsak, mesela 400 yapalım. Evet. Bakalım ne olacak? 144 yazdı. Şimdi Byte 255 değer alabiliyordu. Yani 256 değer. Şimdi bizim sayımız neydi? Yazalım. Şimdi bizim sayımız int'in içinde şöyle bir 256 artı bir 104'tü. Hayır, 144'tü. Şimdi int'in içindeki 200, 256 ve 144 aktarmaya çalışınca şu artan kısım geliyor byte'ın içine. Şu değil. 256 144 çıkıyor. Int'in içinde aslında bu böyle duruyor. Şimdi bunun byte'ın alabileceği değerden toplam değeri çıkarınca kalan şey 144. O yüzden byte'ın içine onu atıyor. Böyle yapınca da veri kaybı yaşıyoruz. O yüzden hiç gerekmedikçe böyle dönüşüm yapmak gerekmez. Ama mesela sadece öyle mi tür dönüşümü yapılır? Hayır, yapılmaz. String sayı, string olarak bir sayı yapalım. String sayı eşittir 5. Int a eşittir 3. Console nokta write line a artı convert deyimini kullanacağız. Convert to int 32, yani bu parantezin içine hangi değişkeni yazarsak ya da hangi sayı yazarsak şöyle de bir şey yazabiliriz. Ama biz değişken yazacağız bunun için. Convert to int sayı. Şimdi bunun içindekini int'e çevirmeye çalışacak ama çeviremeyecek değil, çevirebilir. Çünkü bunun içinde şöyle bir şey yazsaydı bakın hata verecek. Neden? Input string was not in a correct format. Yani içinde sayı yoktu. Sayıdan başka bir şey vardı. Ama biz bunun içine gider 1 ya da 5, 4, 3, 2, 1 herhangi bir sayı yazarsak bunu int'e çevirebilecek. Bakın hata vermeyecek ve 8 yazacak. Evet, 8 yazdım. Tür dönüşümleri böyle. Mesela şöyle de var. Nokta toString de var. Mesela biz otomatik bir TC kimlik numarası oluşturan program yaptık diyelim. Int sayı eşittir 5, console nokta writeLine, mesela ilk rakamını yazacağız diyelim. Sayı nokta toString.
Şöyle yaparsak nokta to string, yani convert to string yapmak yerine şöyle convert nokta to string yapmak yerine nokta yazıp yanına da to string yazıp parantez koyarsak ve parantez içinde de hiçbir şey yapmamıza gerek yok to string parantezinin içine. Böyle bakın, normalde int'i yazamaz. Yani böyle int'i yazdırmadık. Sayının string olmuş halini yazdık. Mesela bir şeyi string'e çevirirken işe yarayabilir. Mesela string'ler de aralarında toplanabilir. Nasıl göstereyim? String isim, ismin ilk hecesi. Bu arada arkadaşlar, başına bir sayı koyamazsınız değişken tanımlarken ya da boşluk bırakamazsınız, hata verir. İsmin ilk hecesi eşittir M. String ismin ikinci hecesi eşittir Met diyelim. Console.WriteLine ismin ilk hecesi artı ismin ikinci hecesi yazalım. Bakın, Mehmet yazdı ama bunu burada değil de şurada da yapabiliriz. İsmin ilk hecesi artı eşittir ismin ikinci hecesi yazalım. Sonra ismin ilk hecesini tekrar yazalım ekrana. Yine Mehmet yazdı. Stringler de aralarında toplanabilir. ToString de konsol derslerinde pek kullanılmaz. Daha çok form derslerinde kullanılan bir şeydir. Yani bunda da kullanılır ama çok fazla sık kullanılmaz. Şunu da silelim. Tür dönüşümü yapmak için önce ilk gösterdiğim gibi şöyle iki parantez içine dönüştürmek istediğiniz türü de yazabilirsiniz. Şöyle int, string, sonra başka double, decimal, float böyle yazabilirsiniz.
Ve böyle bir tür dönüşümü yapabilirsiniz. Convert deyimiyle yapabilirsiniz. Convert from base 64 string. Bunu kullanmıyorum. Ne olduğunu da pek araştırmadım. To base 64 string. To int 32 en çok kullandığım. Db null, bunu bilmiyorum. Change type, onu da hiç kullanmadım. Equals, onu da hiç kullanmadım. Bu zaten convert'ten sonra kullanılan bir şey mi? Bilmiyorum. Şu ikisini de kullanmadım hiç. Get type kodu da bunu da hiç kullanmadım. Yani benim kullandıklarım, Boolean'ı çok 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 az kullanıyorum. Byte'ı kullanıyorum arada. Char'ı da kullanıyorum arada. Sonra başka int 16'yı kullanmıyorum. To double'ı kullanıyorum. To string'i kullanıyorum arada bir. Başka kullanmıyorum işte. Siz böyle mesela bir şey yazmaya başladığınızda böyle üstüne gelip böyle arayabilirsiniz. Ne olduklarına bakabilirsiniz. Böyle. Bir sürü şey var yani. Bakın. Bir sürü komut var. Yazmak, saymakla bitmiyor. Yani hepsini öğrenmeyeceğiz. Bizi ilgilendiren bunların çok küçük bir kısmı. Ama o çok küçük kısmıyla bile konsolda tabii ne kadar oluyorsa o kadar yapmaya çalışıyor. Oyun yapılabiliyor yani. Konsolda bile yapılabiliyor oyun. Yani ben bir videomda göstermiştim böyle karşıya geçme oyununu, hafıza oyununu. Onlar işte aynı size anlattığım şeyleri, tüm temel bilgileri iyice kavramıştım ve onları birleştirip böyle bir oyun yapmıştım. Ama asıl oyun formda da değil, konsolda da değil. Benim yapacağım Unity'de yani. Unity'de çok böyle güzel 3 boyutlu oyunlar yapılabiliyor ve Unity'de bir sürü böyle oyun çoğunlukla Unity'de yapılıyor. Unity bilindik ve güvenilir güzel bir uygulama. Aynı bunun gibi şeyler yazıyorsunuz. Bunun için ilk önce bu anlattığım temelleri iyice kavramanız gerek. Aynı bunun gibi kodlar yazacaksınız. Çünkü Unity'ye geçerseniz. Eğer böyle oyun üretmek istiyorsanız da bunları, oyun yapmak istiyorsanız da bunları iyice denemeniz, kavramanız gerekiyor. Ve Unity'ye geçmeden önce de şey yapmanız, böyle bunları bir daha tekrarlamanız gerekiyor. Ve ben çok iyi anlatamıyorum bu tür şeyleri. Daha yaşım o kadar büyük değil. Yani bazı ayrıntıları çoğunlukla kaçırıyorum. Ama Başka aratırsanız mesela açıklama kısmında iki tane kanal linkini veririm. Onlara da bakarsanız sizin için çok daha iyi olur. Çünkü o hocalar çok daha iyi anlatıyor benden. Benimkini de dinleyin, onlarınkini de dinleyin. Ama kafanızı hep koda yormayın arkadaşlar. Çünkü kod yazarken de tüm böyle kod yazanlar zaten mola veriyor. Siz de bunu öğrenmeniz sizin için çok yararlı olabilir. Yani ileride oyun yaparsınız, bir şey olur böyle. Ama yine de sizi illa kod yazın diye zorlamıyoruz. Yani biz böyle isteyenlere katkıda bulunmak için onların böyle kendi işlerini kurup böyle güzel şeyler yapabilmesi için, istediğini yapabilmesi için, eğer kod yazmak istiyorsa, eğer severek yapacaksa bizleri dinleyip kendisi bir şeyler yaparsa, bizim gibi öğretenleri, eğitenleri bizim derslerimizi izleyerek kodlamaya başladığını düşünmek bizim için en mutlu edici şeydir yani. Biz de dersi de biraz uzattım. Şimdi bu derslik söyleyebileceğim kalmadı galiba hiçbir şey. Eğer benim atladığım detaylar varsa ya da anlatamadığım şeyler var olduğunu düşünüyorsanız sorularınızı yanıtlayabilirim bir kısmını yorumlarda yazarsanız ya da benim açıklama kısmına vereceğim kanallardan konsol derslerine, C# derslerine bakabilirsiniz. Ve sadece C# değil yani kodlama dili. Başka kodlama dilleri de var. Python var, C var, C++ var. Sonra Java var, JavaScript var. Bir sürü var yani. C# çoğunlukla oyun yapımında kullanılıyor. JavaScript site yapımında. Mobil uygulamada da Python mu bir şeyler kullanılıyor işte. C Sharp'ta, Python'da hepsini öğreneyim diye hepsine bakmaya çalışırsanız hiçbir işinize yaramaz. Çünkü hepsinden az biliyorsanız ileride bir şey yapamazsınız. Yani hepsinden küçük küçük şeyler yapabilirsiniz ama hiç böyle odaklanıp böyle çok güzel büyük bir şeyler yapamazsınız. Ama bir tanesine odaklanırsanız sadece C Sharp'a ya da sadece Python'a ya da sadece JavaScript'e odaklanırsanız çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Hepsini öğrenirseniz eğitim, birilerine bir şey öğretebilirsiniz ama kendiniz böyle büyük projeler çıkarmanız çok zor olur. Sonra birine yoğunlaşmaya çalışırsınız öyle bir şey yapmak için, diğerlerini unutursunuz. İşte direkt birine seçip onu öğrenmek çok daha doğru ve çok daha güzel olur. Mesela ben C# seçtim. İleride de oyun yapmayı, bir sürü şeyler yapmayı düşünüyorum. Şu anda ben de sizden çok çok iyi bilmiyorum yani. Bunları sadece tek yaptığım şey dersleri böyle birkaç tane kanaldan ders izledim. Kurs izledim. Bir kurs vardı online. İşte böyle bir şekilde bunları öğretebilecek düzeye geldim. Çok böyle iyi, her şeyi çok bilmiyorum. Ben de bilmediğim şeyler oluyor. Size anlatırken öğreniyorum. İşte bazı şeyleri de yanlışlıkla böyle şey olabiliyor bu arada arkadaşlar. Yanlışlıkla böyle konuşma hataları yapabiliyorum. Böyle bir şey birden fazla söyleyebiliyorum. O da heyecandan büyük ihtimalle. Ya da bir şeyden bilmiyorum. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bir sorunuz olursa kesinlikle kesinlikle yorumlarda bunu belirtin ya da internete yazın, bir yerden araştırın, yoksa gelişmeniz çok zorlaşır. Ben de ilk başta kodlamayla alakalı oyunlarla başladım. Sonra böyle gittim abimin yanına gittim. Ne yapıyorsun dedim. Nasıl kod yazılıyor dedim. Baktım baktım, inceledim inceledim. İnternetten araştırdım bir sürü şey. Böyle böyle şeylere geldim. Şimdi de şu anki seviyem benim bu videoyu çekerkenki seviyem de formu neredeyse bitirdim. Unity'ye geçmek üzereyim. Umarım sizler de benden çok daha yüksek seviyeleri gelir. Eğer istiyorsanız siz de böyle kendi işinizi kurup güzel bir meslek edinebilirsiniz. Çok uzatmayalım. Şunu da kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.